Ben abimin intikamını alana kadar İstanbul'u yakacağım. Sen sen ol. Buradan çıkma ki yanmayasın.
Bana bak Cevat. İster İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da zifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan! Memati mi verdi sana emri? Hayır. Kendi kafanla öldürmeye karar verdin kızımı yani. Bitirin işinizi. Ne oluyor ya? Gel Polat. Gel. Sen beni tehdit ettin öyle mi? Sen bana racon kestin öyle mi? Kahramanlık da bir yere kadar Polat. Ben de zamanında çok yaptım. Benimle kimse böyle konuşamaz. Kimse. Geçmiş olsun Polat'ım. Çok korkuttun bizi. İyi misin şimdi?
Senin ne işin var burada?